Mesela şey var. Osmanlı zamanında sanırım Cenevizler. Cenevizlerden bir, Cenevizler de İtalyan, Cenovalılar yani.
Hı.
İtalyanların kodamanları, temsilcileri. İşte o zaman ne diyelim? Büyük elçileri, elçileri gittiğinden bir tanesi geliyor. Bizim vezirlerimizden bir tanesi de Yavuz Han'a şey diyor. Yavuz Sultan Selim de çok mütevazı. Hayatı da öyle, sofrası da öyle. Tek öğün, tek öğün dediğim, tek şey ister yemek. Mesela pilav, sadece pilav. Donat, yok böyle bir şey.
O zaten doğru bir beslenmedir. Ya biz şimdi abartıyoruz, curcunaya çeviriyoruz sofrayı.
Evet, evet.
Çok sakin yani şeyi öyle. Giyim kuşamı da öyle.
Hı.
İşte vezirlerden bir tanesi, hünkârım hani siz devlet reisisiniz. Yani karşıya böyle kudretli kuvvetli görünmek daha iyi olur mu? Hani üstünüzü daha böyle şaşal giysiniz gibisinden. O da tamam diyor. Sonra hiç, tabii bu Yavuz hiçbir şey giymemiş. Yine kıyafetleri aynı. Ve şey geliyor, vezir, vezir diyorum, elçi geliyor. Yavuz'un elinde de baston gibi bir tane kılıcı var. Kılıcından güneşin yansımasını şeyin gözüne tutuyor elçinin. Elçi söyleyeceğini söyleyip gidiyor. Bu arada neyse sonra soruluyor ona işte ne gördün diye. O vezir soruyor büyük elçiye. Cenova'ydı sanırım, Cenova elçisine ya da nerenin elçisi ise. Bir şey göremedim diyor. Kılıçtan bana bir ışık yansıdı diyor. Işıktan ötürü padişaha bakamadım bir türlü diyor. Yani Yavuz böyle bir cevap.
Normalde de çok bakamazlarmış ki, bari ben onu biliyorum. Yani göz göze gelmeye imtina ederlermiş ona.
Şey ama yani sen Yavuz'la pek de <laughs> kolay olmaz ama
Ya böyle temsilciler Avrupa'dan şuradan buradan gelip çok göz göze gelmek istemezlermiş.
şimdi Yavuz'un işte karşısına çıkan elçi, şimdi asıl mesele şurası.
Evet, evet. Hı.
Koluna iki tane böyle Devlet-i Aliye'nin iki tane böyle memuru geliyor, koluna giriyor. O şekilde müsaade etmiyorlar.
Hı.
Hatta batılı tarihçiler, müverrihler falan şey der. İşte Osmanlı'da insana hiç kıymet verilmezdi. Yani böyle elçiye falan hep onları küçük görürlerdi falan diye bunu tenkit ederler Osmanlı'ya. Halbuki Osmanlı şundan ötürü yapmıştır. 1. Murat zamanında o Sırp Sınırı Savaşı olur 1389. Orada Sırpların elçisi kabul edilir. Doğrudan kabul edilir. Mesela ben işte şey neydi adamın ismi hatta?
Evet, Miloş, evet bilmem ne, evet.
Milošević işte. Milošević. Sen de 1. Murat'sın. Sen beni huzuruna davet ediyorsun. Elim kolumda serbest. Ben geliyorum seni hançerleyip orada öldürüyorum.
Evet, öyle, öyle oldu.
Ondan sonra Osmanlı asla öyle yalnız başına müsaade etmemiştir. Elini kolunu tutar. Yani burada ona göre sana muamele eder.
Bir de söylemek istediğin padişaha kadar asla söyleyemiyor. Arada kaç tane şey var.
Yani öyle.
Evet.
Yani geç atlaması gereken kişi var yani.
Bu zorunlu tecrübeden kaynaklı, devlet tecrübesinden kaynaklı. Yani şuraya geleceğim. Şah İsmail işte bilmem ne göndermiş. O padişah sunulmuş. Böyle bir şey olamaz.
Hı hı.
Hı.
Demek istediğim buydu yani. Hikaye uzun oldu ama
Evet.
Savaş Öldürülmüş diye duymuştum ben de bir meydan muharebesinden sonra.
işte şey de bu. Öyle de deniyor, şey yok. Birinci Murat.
Öyle de deniyor. Ben senin anlattığın gibi duymamıştım. Öyle de olabilir tabii. Böyle şeyler biraz ihtilaflı olabilir. Hikayevari şeyler.
Evet, evet, evet.
Savaş, harp bittikten sonra kimler ölmüş, kimler kalmış, bir savaş meydanında dolaşalım, bir bakalım falan diye dolaşırken ölü numarası yapan o Miloş bilmem ne, soy ismini hatırlayamıyorum.
Gezer, evet. Yaralı asker.
Orada 2. Murat'ı arkasından bir gafil avlamış, hançerlemiş.
Evet. Ve Sırpların şu anda milli kahramanlarından, tarihi kahramanlarındandır o.
Evet. Hatta o zamanlarda, o devirde mi, ondan hemen sonra mı Sırplar tabii bizim idaremiz altındalar ve bu adam için bir kilise veyahut da ona benzer bir şey inşa etmek istiyoruz diye müsaade istemişler Osmanlı'dan. Senin padişahını öldürmüş. Onlardaki müsamahaya bak, izin vermişler. Yapabilirsiniz demişler.
Evet, bizimkiler böyle.
Yapabilirsiniz, siz bilirsiniz demişler.
Yani hala bak biz hadiseleri konuşuyoruz ama ben bazen konuştuğum şeyin idrakine çok iyi varamıyorum Atilla abi.
Çok ileri seviye davranışlar bunlar.
Çünkü yani bu nedir?
Ya savaşı savaşta bırakıyor Fahri. Savaşı savaşta bırakıyor. Ondan sonra tekrar geri şeyine dönüyor.
Yani hoşgörü dersen çok üstünde.
İnsani artık nasıl davranılacaksa. Hı?
Yani birçok muhayyilerin çok üstünde hamleler, hareketler. Yani bu nasıl bir şey? Ne bileyim. Bu arada yine biz Yavuz'u konuşuyoruz ya. Hani bir iki şey daha hadisesi aklıma geldi.
Evet.
Ben de bir şey soracağım sana ama.
Konuşalım tabii.
Tabii tabii Mahmut abi.
Var.
O zaman anlatayım.
Yavuz bitmez.
Sonra zaten söyleyeceklerim kısa.
Aynen.
Yavuz zaten debdebeden hiç hoşlanmaz.
Hı hı.
Normalde o kadar mütevazı ki sefer sonrasında İstanbul'a döndüğünde normalde kahramanların hakkıdır bu. Karşılanmak böyle.
Hı.
Hangi devletin
Şu Roma adeti gibi bir alkış
her padişahın, her hükümdarın Müslüman olsun veya olmasın hakkıdır böyle. Yani çünkü sen bir savaştan dönmüşsün.
Tabii.
Böyle o zaferi şehre girer ve kutlayabilirsin.
kazanmışsın.
Bunda şey yok, bir beis yok. Yani Yavuz bunu duyunca karanlığı bekliyor ve İstanbul'a kayıkla geçiyor, saraya öyle çıkıyor.
Evet, evet.
Olacak iş değil.
Şeyden sonra sanki bu Mısır'dan sonra.
Hı.
Mısır'dan sonra o mukaddes emanetler de geliyor.
Mısır'dan sonra öyle hatırlıyorum.
Hatta ordu ileri gelenler burada saray, şey kuracağız deyince, çadır kuracağız deyince ya diyorlar ki şu karşı tarafa geçsek İstanbul, niye bu gece evimize geçemiyoruz?
Ha.
Burada yatılır mı gibi konuşunca Yavuz diyor ki Allah nasip etti, bir savaş kazandık, onu da alkışlattırıp şey mi yapalım diyor yani, kıymetini mi sıfıra indirelim diyor.
Evet. Öyle bir adam inanılmaz.
Yani biz kendi nefsimizden yapmadık bunu, Allah ikram etti bize, onu da kendimizden bileceğiz, şimdi orada nefsimiz kabaracak, İstemiyorum diyor bunu.
Eyvallah.
Hı.
Hava kararacak çünkü herkes bizi bekliyor diyor şu an. Herkes evine çekilsin, ondan sonra gideceğiz.
Aynen öyle oluyor.
Evet.
İnanılmaz bir kafa.
Hı hı.
Yani şey değil böyle.
Ve sadece yapacağı işe odaklanıyor. Başka bir şeye odaklanmıyor. En büyük şey de bu.
İnanılmaz bir şey Mahmut abi.
Hı hı. Ya sonrasını hiç düşünmüyor yani.
Yine savaş o dönüşte
<laughs> İşini bitiriyor geliyor.
oğlu Selim diyorum. Süleyman Kanuni Sultan yani.
Hı hı.
Padişahı yani hünkârı müthiş bir kıyafetle karşılıyor. O kadar debdebeli, şaşalı ki.
Hı.
Yavuz içerliyor bir anda. Oğlum diyor, annene giyecek kıyafet bırakmamışsın diyor yani. <laughs> Yavuz Sultan da, Yavuz Sultan diyorum. Kanuni Sultan'ın böyle gravürlerine bakın, hep ellerinde yüzükler, şunlar bunlar falan.
Yüzükler vardı sürekli aynen. <laughs>
Çok süslü püslü.
Evet.
Yani öyle bir adam.
Hakikaten öyleymiş ya.
Yavuz'da da tam tersi işte. Onda da öyle yani.
Evet, Muhteşem Süleyman dedirtti da kendine. Gerçi kendisi Kanuni dediler ama tabii kendinden dolayı değil.
Muhteşem Batılılar diyor, biz Kanuni diyoruz.
Evet, evet. Yani biz Kanuni diyoruz.
Hmm.
Gerçi etrafındakilerden
Evet, Batılılar muhteşem, magnificent. Muhteşem Süleyman. Biz Kanuni Sultan Süleyman diyoruz.
Evet. Hmm.
Çünkü şehrin bütün şeyini düzenlemiş, şehrin diyorum. Devletin ölçüsünü, adetlerini, geleneklerini, tartısını, bütün böyle şeylerini tekrar sil baştan ayarlamıştır.
Hmm.
bir nizam intizam getirmiş.
Evet, bir nizam getiriyor. O yüzden Kanuni deniyor. Batı'da da tabii <laughs> Batı sürekli tokatını yiyince muhteşem diyor. <laughs> Yani
Tabii şimdi Yavuz babası o tarafa yönünü dönemedi ama Yavuz bu tarafı halletti. Oğlu da o tarafı.
oğlu da öbür tarafı halletti yani.
Öbür tarafı halletti. Toprak kattı mattı. Tabii Kanuni'yi ayrıca konuşuruz.
Kanuni döneminde de çok genişliyor Osmanlı toprakları.
Tabii.
Hatta 3 kat falan genişliyor bildiğim kadarıyla.
Yok, o kadar olmuyor.
Öyle diye duymuştum, bilmiyorum.
Ben çünkü Yavuz zamanı 2,5 katı kadar büyüyor. Ondan bir 3 katı kadar daha büyümüyor bildiğim kadarıyla.
Hmm.
Yani çünkü orada Belgrad alıyoruz.
Benim aklımda öyle kalmış. Evet, okuduğum şeylerden. Hı hı.
Evet.
Şeyden dönüyoruz, Viyana'dan dönüyoruz. Zigetvar'a kadar gidip orada da Hakk'ın rahmetine kavuşur Kanuni Sultan Süleyman.
Hmm.